Hoş geldiniz.
Babam, annem.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Onikişubat Belediye Başkanı Hanifi Toptaş Portekiz'de düzenlenen Para Yüzme Avrupa Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak Avrupa Şampiyonu olan milli sporcumuz ve Kahramanmaraşlı hemşerimiz Sevilay Öztürk ve ailesini makamında ağırladı. Sevilay Öztürk, Avrupa Para Yüzme Şampiyonası, kadınlar S beş elli metre kelebek kategorisinde mücadele eden sporcumuz kırk dört nokta elli dörtlük derecesiyle birinci oldu ve altın madalyayı ülkemize getirdi. Başkan Toptaş da başarı dileklerini ileterek şampiyon sporcumuza hediye takdiminde bulundu.
Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, tekrardan hayırlısı olsun kendisine de. Ziyaretine geldik. Ee, yarıştan geldim Madeira Adası'ndan ve üç tane madalyayla geldim. Ve e, tekrardan teşekkür ediyorum. İnşallah olimpiyatlarda tekrardan Paris'te madalyamın rengini değiştirerek ülkeme tekrardan dönmek.